Şimdi gelelim çıkanı bulmaya. Yine bizim eksilen, çıkan ve kalan adında 3 tane elemanımız vardı çıkarma işleminde. Bu çıkarma işlemindeki 3 elemanımız zemin katta kalan kalıyormuş. Birinci katta çıkan kalıyormuş. İkinci katta da eksilen kalıyormuş. Eksilenin iki tane çocuğu varmış. Bunlardan bir tanesi Mert, diğeri de Mete. O kadar yaramazlarmış ki Mert'le Mete, yani eksilen ailesinde Mert ve Mete çok yaramazmış. Sabahtan akşama kadar evin içinde koşturup duruyorlarmış. Doğal olarak çıkan da ne yapıyor? Rahatsız oluyor. Ne uyku uyuyabiliyor, ne film izleyebiliyor, ne kitap okuyabiliyor. Çok rahatsız oluyor bu durumdan ve artık evden çıkıp gitmeye karar veriyor. Ve çıkıp gitmiş, kaybolmuş. Eksilen çıkanın nerede olduğunu kimse bilmiyor. Kalan çıkanla çok iyi anlaşan bir arkadaş. Eksilen de çıkanla çok iyi bir anlaşan arkadaş. Ama tabii Mert'le Mete'nin bundan haberi yok. Çıkan evden, apartmandan çıkmış gitmiş. Bir gün olmuş geri dönmemiş, iki gün olmuş geri dönmemiş, üç gün olmuş geri dönmemiş. Artık yeter demiş. Eksilenle kalan çıkanı başlamışlar aramaya. Tabii yine ülkede korona salgını olduğu için balkona çıkıp bağırmışlar. Kalan da sadece pencereye çıkıp bağırmış. Çünkü kalan zemin katta oturduğu için balkonu yok çocuklar. Eksilenle kalan başlamışlar bağırmaya. Çıkan neredesin? Çıkan, çıkan, çıkan diye başlamışlar bağırmaya. Çıkan da dayanamamış. Zaten köşe başında bekliyormuş 3 gündür. Beni niye aramıyorlar diye sinirlenmiş de böyle içten içe. Çıkan da köşe başından beri bağırmış. Çıkın da gelin. Çıkın da gelin. Ya da çıkartın da gelin. Yani diyor ki çıkan, eksilenle kalan birbirinizden çıkın gelin. Biz ne yapacağız o zaman? Çıkan sayı bulmak için eksilenden yani 67'den 13'ü çıkartacağız. Yani bunlar ne olacak? Birbirinden çıkacak ve çıkan sayıyı bulmuş olacağız. Yani çıkın da gelin ya da çıkart da gel. 7'den 3 çıktı 4, 6'dan 1 çıktı 5. Sayımız bakalım 54 mü acaba? Sağlamasını yapalım. Doğru mu yaptık, yanlış mı? 7'den 4 çıktı 3 doğru. 6'dan 5 çıktı 1 doğru. Anam, doğru yapmışız. Aferin kendime. Hadi çocuklar, bundan sonrakilerde siz de bunu yapacağınızı biliyorum. Bu hikayeyi isterseniz defterinize yazabilirsiniz. Hem güzel hikaye oldu ve bu hikayeyi çeşitlendirip renklendirebilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Hadi çalışmalarınızda başarılar diliyorum.